Şaka şaka. 10 canı var adamın.
Ha
Sağ tıkla.
Vurabildin mi?
vursaydın ya.
Hayır, vurmadı.
Hala eski tipi gibi sanıyorum.
Vur oğlum. Ne şunu?
İlla paralel oynayalım diyorsun ya.
Anneni temizleyip temizleyip durma.
Diana bot side bu arada. Diana bot side.
Nasıl? Böyle.
İki tane clear hatası yapmışız. Üzücü.
Neyse flash'ı yoktu.
Bakıyorum sana.
Burada değil.
Bakmıyorum sana. Bir de baksana.
Aim'i daha var.
Ha bakıyor mu? Bakma la. Mesaj atacaktım ben. Söylemeyi unutmuşum. Adam playlemiyor. Eğer şuraya gelirse gösterirse bozarım. Yok yapmadı.
Topside'e girdim ya.
Olur.
Bayıltalım onu.
Nice mıydı?
Atak speedini kırdım. Kaçıyorum ben. Flash yok.
Bu can doldurma ne?
Evet de harbi. Burayı şey yapalım mı ya?
<clears throat> Diana top to bot yapıyor beyler. Sıkıntı yok. Ananı sikim kana gitti.
Level atladı.
Bahar. Çok çok yakında ha.
Level atladı adam.
Totem atalım.
500'lü.
Görüyorum.
Ama totem attığımı görüyor. Görüyor.
Onun mantığı ne?
Vay.
Board'umu almak istedi oradan da. Mid'in flash'ı yok.
Önündeyim ki onun.
Çok deyip aşağı doğru oynuyor. O yüzden yukarı doğru çıkıyor.
Mid'in bariyeri yok. Mid'in bariyeri yok. Öldürsene mid'e. Alt olunca.
Yetmiyor XP. Döndü bu arada, haberin olsun.
Tamam.
Ona göre oyna.
Tamam, bu ultisini kullandı.
Tamam Diana mid'de.
Geldim bakalım ne oluyor.
Bekle bekle bekle. Yaklaşayım iyice. Hadi dönüşelim.
W'sunu ultimle bozacağım.
Can verdim.
Kesebiliyor musun?
Ha, kesiyorum.
Atayım ulti. Tamam.
TP geldi bu arada. TP.
İfit'in orada kal.
Ha, hayır şey işte daha hızlı oynayalım diye TP
Önemli değil.
Bu ne amına koyayım?
geldi ya.
Adam ta şeyde.
Ben Tahm Kench sandım. Copy.
Geldim.
Geldim ben de buradayım.
Hayır, hayır, hayır.
Ölmedi.
Şaka yapıyorsun ya.
Hı.
Aa, fenasın üzücü.
Diana Flash.
Ölmedi amına. Ben burayı pushlarım ya.
Mıdı bu mıdı mıdı
Korkmuyorum Diana'dan.
Sen de oynuyor.
Bak ha, oraya kadar her şey.
Hızlandıkça hızlandıkça geliyor adamı.
Ne yapıyor lan o adam?
Saniye.
Herkes nerede?
Bizimki Kürdistan.
TP'si pardon bariyeri yok bu adamın. Şey öldürsene la onu. Baha. Dive atsana la.
Yetmiyor. Yok.
Kaybedeceksin. Kaybedeceksin.
Adam güzel pozisyonda, yalan olmasa şimdi.
Tamam sıkıntı yok ya, bota bakabilirsin.
Ya şimdi bakarım, bak şimdi pozisyonu kötü.
Bottaki iki ismi duymuyorum yani. Bota yardım gerekli mi sence?
Çok kötü oynadı.
Oyna oyna biz oynadık.
Ama kestik.
Güzel.
Ne iğrenç çarsın ya.
Oy.
Neyse onu arıyorsam ben buraya yapacağım.
M2 saniye mi?
Sen bitkinlik mi yedin?
Başlattım.
Geliyor mu? Yok gelmiyor.
Evet.
Yedin.
Evet.
Orospu çocuğusun
Dive atabiliyor muyuz? Ben buraya da bir şey.
Ben dedim 2 saat niye Poppy ölmedi?
8 olursam atarız tabi.
Abi ne kadar var çocuk?
Normal değil mi?
Şey var ya. O.
Oo.
Burada.
Şu an ya bizim ormanda ya tapın arkasında.
O yüzden evet.
Yine de iyi yerledim. Vallahi iyi yerledim.
Göt kaçtı.
Eleye bak eleye.
Milyondan adamı kestim sonra kaybettim. Çok iyi oldu benim.
Küçük çarlarla.
Evet cidden.
Beyaz atma istersen şu aşağıdan geleceğim.
Bana mı dedin?
Beyaz bekle.
Hı.
Geldim kaç kaç. Geri doğru git.
Aa şuraya dikkat.
Poppy geliyor.
Aa.
E'm yok la.
Evet, kaçırmıyorsun. Vurduktan sonra menzil 1900'e kadar çıkıyor. Bir tane vurup geri çıksın.
Evet.
Güzel de.
Oh nice.
Oo, yine mi şey oldu lan?
Burada git, burada git.
Nasıl doğru gelmiyor ki.
Oğlum ben bir şey gördüm az önce. Baha top side'da XP alıyordu laning'de.
Hmm.
Öldü.
Klasik Baha kanka.
Ay, E'yi kaçırdım.
İnşallah 13'te 140 can kasıyor.
Kes şu adamı ya.
Dur bakayım.
O adamı kesemeyeceğimi sana ispatlamak için yürüyeceğim.
22 kere de ben vurmuşum adama.
Tamam kesme o zaman o zaman.
110 can gelmiş.
Çok kötü oynadı.
Tamam ispatladın mı?
Çok kötü oynadı.
Lan ananı sikeyim.
Kurtardı seni.
<clears throat> Diana'nın flash'ı yok.
Aa şurada bir canı var.
20 oldu.
Elime gel lan ulti atacak.
Keseyim mi? Ama Ezreal geldi.
Es var mı?
Var var.
Hayır bana attı ya tek.
Çıktım.
Geldim hadi.
Kör.
Bas. Aa. Enti.
Ölüyorum oğlum lan.
Olur sıkıntı.
Tipi atıp geleceğim ama. Burada bir de ward vardı.
Olabilir. Ben failledim bir de iyi amına koyayım.
Aha, aha, aha.
Ben de.
Şuradan el atacak sana ha.
Farkında farkında.
Mesela burası kırmızı kayndı.
Geldim.
Niye bu oldu? Böyle oldu.
Ne yapıyor bunlar?
Tabii flash yok bu arada. Flash yok.
TP atabilirim oraya.
Ne arıyoruz PK?
Oynayacaksınız.
Burada bir.
Oynasana ikisi de orada.
Bunun hala flash yok.
Ah be.
Nerede ki?
Ha buna bak. Direkt buna bak. Bekle. Bekle. E'ni gösterme. Hemen göstermesen de ben yetişsem adamı değil mi?
Çıkabilirsin için de flash at. Ben genelde kombuna flash atıp kaçabiliyordum ben de.
Tamam şu Grabs'ları alsana, ben buta gideyim.
Herald lan o.
Grabs evet.
Öyle gel.
Arkalarına gidelim de.
Bekle çıkışını.
Atla. Ulti. Ananı.
Gelmeye çalışıyorum.
Merdiven mi?
Benim daha var.
Kaç kaç
<laughs> Eli ram.
Hep ben mi kaçırdım kanka? Kurtarın hadi.
Haha. Oha.
Alayım mı Midway'i? Alayım ya.
Al oğlum.
Ulti var mı?
Ultim var. Basıyorum. Kuleyi de alsana ya.
Bir tower'a vursam mıydım? Yok, iyi vurmamış.
Bu arada var ya Lulu'ya
Ananı sik.
Hı.
Lulu'yu almaması için zor tutuyorum yani.
Neyse.
Hele ne var ki?
Al.
Çünkü savaşıyorsun ya can kalkan.
Tamam.
Sürekli mi veriyor?
Ha.
Ya iki hit atıyorsun, E veriyorsun, 180 can, 150 can. Çünkü Lulu çok oto atak atıyor. Güzel olmuş.
<clears throat> Moody geliyorum Moody.
Çocuğa bak la ya.
Neden 3 kişi bana bakıyor?
Nerede gerçekten?
Ultim 10 saniye.
Son saniye bir tane SC'lik bir hareket yaptım da neyse. Kimse fark etmedi.
Neyse.
Değil mi? Verme hepsi beleş var sana şöyle.
10 yıllığımı verdim amına scriptine.
Oyun bitiyor mu?
Oğlum ne çok vurdu kuleye.
Giremiyor.
Bayıldım ha.
Full alsanıza, full alsanıza.
Alamıyorum.
Alamıyoruz kaç.
<laughs>
Şunlar. Abin.
Ya. İyi ki hadi lan ben oldum.
Abin adama vurursan
Kanka adam seni bozacak dedim. Bozmasın diye ben öldüm işte düşün. Kardeşlik.
Kefaretten ne çıktı? Ben böyle ADC'm var ya.
beni nasıl bozacak lan? Durdurulamaz oluyorum ben.
Ya ananı
Burada bir şey söyleyeceğim. Kefaretten niye çıktın?
Bu da farklı değil ki.
Yani ilk defa kayıtlı oldu ama. Sen de bittiğinde bir de anasının amında niye oynadın kanka? Şurada oynadın. Bir de şuna bittiğini yatsam belki kadar.
Ben dibindeydim.
Aa.
Sarı nerede?
Kimse bir şey demiyor lan.
Aslında bu Rift değil mi?
Ben yakalandım.
Bunu niye almadı? Bu amına koyayım niye almadı?
Bana ben yakalandım. Kızlar.
Geliyorum. Storm ne lan?
Dön oradan bir de bir daha. Bir daha dön bir de.
Benim E niye çalışmıyor?
Döndük.
Ben E'deyken niye slow yiyorum?
Şu wave push'u olan çarlara bak, ulti atabilir.
Ölüyorum. Ölmüyorum.
Ben
Benim cana bak. Benim cana bak.
Ölmüyorum. Heyecanlı biri bana ulti attı.
orada 5 kişi geliyor.
Tek hit.